Bugün sizlerle Büyükşehir Belediyesi e, Bugsaş A Ş İşyeri Hekimi ve aynı zamanda Prizma Evde Sağlık Hizmetleri İşyeri Sahibi Ankara'nın sevilen simalarından Doktor Mehmet Sunguroğlu ile birlikteyiz. Siz buradaki sağlık hizmetleri hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederiz.
Eee, kanalınız da hayırlı olsun. Eee, sizleri beğenerek takip ediyoruz.
Teşekkürler.
Eee, ama tabii, eee, kalori açısından zararlı. Bilmiyorum inşallah <laughs> umarım, eee, diyet faktörlerimizi bozmayız güzel yemeklerinizle.
Elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet. Ben, eee, uzun yıllardır, eee, özel sektörde, eee, yaklaşık on sekiz sene bitirdik. Eee, ağırlıklı olarak iş yeri hekimi ve iş sağlığı güvenliği ağırlıklı çalışsam da, eee, turizm, spor, eee, ve eş zamanlı, eee, acil, özel hastane acil işletmelerinde, eee, aktif görev aldım, idari görevlerde bulundum. Her zaman hayalimdeydi, eee, bir evde sağlık projesi. E, çünkü ülkemizde, eee, özellikle artan nüfusla birlikte, eee, büyük bir ihtiyaç diye düşünüyordum. Eee, her ne kadar genç nüfusumuz çok olsa da yaşlı nüfusun bir sosyoekonomik olarak, eee, bir şey kaldığı, yani, eee, mobil sağlık ulaşımı açısından bir kısır kaldığı kanaatindeydim. Eee, bu kanım, eee, Ocak ayında, eee, dünya genelinde ilan edilen ve <laughs> gündemimize bomba gibi düşen diyeyim, şu Covid, korona virüsü ve açtığı Covid on dokuz isimli, e, pandemisiyle biraz daha, e, şekillenmeye başladı zihnimde, e, ticari anlamda. E, bazı, e, altyapı çalışmalarından sonra Ekim, Kasım gibi, zannedersem Kasım ortaları gibi işletmemizi şey yaptık. E, dört buçuk falan ay olmuş. İşte yerimizi falan da, e, tuttuk, böyle dostlarımız gelip gidiyor sağ olsunlar. E, konsept olarak evlere hizmet götürüyoruz. Hekim götürüyoruz, e, hemşire götürüyoruz. Herhangi, e, test ve tahlilleri yapılıyor. E, aktif Covid olur, Covid olsun olmasın bütün hastalara, e, bakanlık onaylı ve, e, medikal destekli sağlık çalışanlarımız hizmet veriyor. Kan testleri falan yaptırıyoruz. İnsanlar mutlu oluyor. Ee, Ankara'mızda var benzer kurumlar. Ee, İstanbul'da tabii daha fazla nüfusa binaen. Umarım, e, güzel şeyler yaparız. Hani dost kazanırız, e, insanlık kazanırız diye düşünüyorum.
İnşallah.
En güzel, e, iyilik insana şeydir. Bizim şeyimizde, <laughs> ticari alanımızda.
Evet. Ee, tahlilleri yaparken evde gelip kan alıyor musunuz?
Buyurun efendim. Evet, biz konsept olarak evde sağlığız. Hani bizim merkezimiz, e, merkez ofis, yazıhane. E, burada herhangi bir medikal işlem yapılmıyor. E, biz evlere, e, Şeyine göre, hastalığın triyaj diyoruz biz, hastalığın uygunluğuna göre, ihtisas alanına göre hekim taşere diyoruz ve e, sağlık çalışanı gönderiyoruz. İşte örneğin serumlar takılıyor. Bir e, sonda falan bilirsiniz işte. Nazogastrik sonda, normal pelvik sonda diyoruz. Bu tip invazif girişimler evde tecrübeli paramedik ve acil tıp teknisyeni arkadaşlarımız tarafından uygulanmaktadır.
Güzel. Bu güzel sağlık sohbetinden sonra bize sağlıklı bir yemek de mutfağımıza yaparsınız artık.
Evet. E, yaparız, memnun oluruz. Ben aslen Elazığlıyım. Belki e, biraz şey merakım var böyle.
Evet, antika merakı.
<laughs> Rahmetli e, babamız da eski kulüp başkanıydı. Böyle şu Elazığspor ablemi logolarından şey yapmışsınızdır.
Evet.
E, Elazığ e, Türkiye'de e, yemek kültüründe önemli yere sahip şehirlerimizden biridir. E, ulusal bazda e, yemek ağız tadı aşinalığı olan, e, kendine özgü spesiyel yemekleri olan zengin bir kültür. Bizim e, Türkiye'mizin çoğu bölgesinde vardır güveç isimli bir e, çeşnimiz var. Türk, yani Türkiye'mizin spesiyel yemeklerindendir. Ben size Elazığ güvecini e, anlatabildiğim kadar acizane anlatıp e, icrasına çalışayım efendim.
Çok memnun oluruz. Çok memnun oluruz. O zaman bekliyoruz mutfağımızda.
Tabii ki, tabii ki efendim.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşım Doktor Mehmet Sunguroğlu ile birlikte Elazığ usulü güveç yapacağız. Merhaba Mehmet, hoş geldin mutfağıma.
Merhabalar, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bize güveci sizin usulle yapacaksın.
Evet.
Evet, şimdi malzemelerimizi görelim.
Ee, şimdi e, etimiz var, altı yüz gram e, kemikli kuşbaşımız, iki adet e, patlıcanımız, e, yaklaşık sekiz adet e, sivri biberimiz, e, iki adet e, büyük kırmızı biberimiz, iki büyük domates, iki yemek kaşığı salça, e, yaklaşık bir baş e, sarımsak, e, kekik karabiberimiz, tuzumuz, acı biberimiz, iki e, su bardak suyumuz ve zeytin, bir çay e, bardağı zeytinyağımız.
Şimdi malzemelerimizi güvecimize yerleştirelim. Evet Mehmet.
Evet, e, kuyruk yağımızı alıyoruz. Göknur Hanım yardımcı olursanız.
Alalım.
Evet.
Yardımcı olayım. En alta kuyruk yağını koyuyoruz.
Evet.
Evet. Üstüne etlerimizi diziyoruz galiba.
Evet.
Evet. Kemikli kuzu eti kullandık.
Evet. Şimdiki sırada ne var?
E, şimdi e, patlıcanı pat, evet.
Alacalı soydum. Şöyle halka halka yapıyorum.
Evet, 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 evet. Domatesimizi, e, soyulmuş domateslerimizi söğüş tarzı dilimleyip. Şimdi biberleri doğruyoruz.
İri iri doğruyorum.
Evet. E, salçamızı e, sıvıyla inceltelim, suyla.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi e, ikinci su bardağını da ilave edip iyice karıştırıp inceldikten sonra e, güveç kabına ilave ediyoruz.
E, baharatlarımızı e, şey yapalım.
Koyalım. Tuzunu koyalım.
Evet. Kekiğimiz, karabiberimiz, acımız.
Kekik, karabiber,
Evet.
pul biber,
Evet.
sarımsaklarımızı
Evet. E, koyduktan sonra hafif karıştırıp
şöyle ikiye bölüyorum.
bu şey yapmasanız da olur.
Bölmesem de olur mu?
Evet.
Tamam. Evet.
Zeytinyağımızı ilave ediyoruz.
Evet.
Hafif karıştırıp
Etler yine aşağıda kaldı.
evet evet. E, güveç kabının e, şapkasını üstüne örtüp pişmesi için e, ocağa alıyoruz.
Ocağa alıyoruz.
Evet.
Güvecimizi hazırladıktan sonra önce çok ateşte, sonra ateşi kısarak bir buçuk saat kontrollü bir şekilde pişirdik. Etlerimiz çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Patlıcanlarımız da pişti. Güvecimiz hazır. Mehmet, bu nefis güveç için çok teşekkürler.
E, ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.